Aşk, Kabe'nin siyah örtüsüne yüz sürenin gözünden dökülen, Mecnun Leyla'ya sen de kimsin dediğinde maralların gırtlağına tıkanan, hesap gününde anaya yavrusunu unutturan neyse, herkesi ve her şeyi öyle unutturan. Aşk yangın yeri, aşk talan. Aşk bir gece ayı sol, güneşi sağ eline verseler de vazgeçilmez olan, damda deve aratan, balıklara iğnesini getirten, Ebu Bekir adında birini yoldaş eden, Fatıma'nın paklığı, Zeynep'in cesareti, Vahşi'nin keşkesi, aşk, Meryem. Tahta atların üzerinde ana karalar aşıran, kağıt gemilerle okyanusları bitiren, oyuncak kılıçlarla haramileri düşüren. Aşk ikindi, aşk şimdi, aşk bekleyen, aşk Hatice. Kimsenin kimseye hayrı olmadığı yerde yine de ilk akla gelen, sonsuz karanlıkların ortasında vurgun yemiş bir çığlıkla çeralar yakan. Aşk koşmak, aşk Safa ile Merve arasında olmak, aşk en çok ağlamayı kendine yakıştırmak, aşk Hacer, bir aba, bir hırka, bir nefeste kırk bin kere adını söyletebilen aşk Mevlana. Bütün evliyaların gizlediği, bütün abdalların izlediği, bütün dervişlerin içlerinden geldiği gibi, aşk en çok İsa'ya yakışan, sabırsa Eyyub'a yazılan, merhametse son nebiye inen. Denizler tutuşturulduğunda, dağlar yürütüldüğünde, yıldızlar semadan bir bir döküldüğünde, herkesin her şeyi, her şeyin herkesi unuttuğu günde aşk unutmamak. Aşk eczası olmayan vurgun, onun gidişinin ertesinde dudakların kuruması, kayıp giden yıldızların şarkısını söyleyebilenlerin, kıskanç kervanların zümrüt yüklerine dönüp bir kez olsun bakmayanların hüneri.
Aşk gözü karalık, aşk yalnızlık, aşk öksüz şehirlerin kapısında, Bağdat'ta, Gazze'de, Şam'da, Kandehar'da, İstanbul'da ısırdıkça kanayan dudaklardan dökülen sözlerle havanın nasıl, saatin kaç olduğunu sormak. Aşk hiç kimsenin hiç kimseyi bu kadar sevmemesi, yağmurun incire, zeytinin bala söylediği, anla işte aşk on bir yaşındaki Muhammed'in annesi. Aşk eylem, dünyanın en güzel başkaldırması, en güzeliyle hem de dünyanın. Bir hırkadan yazılmış en büyük şiiri bulup çıkarmak. Aşk hiç kimsenin hiç kimseyi bu kadar güzel beklememesi. Bir nefeste kırk bin kere adını söyletebilen aşk.